Sorumuzda verilen ayetler dikkate alındığında İslam dininin temel gayelerinden hangisiyle ilgili bir ayetin yer verilmediği sorulmuştur. Verilen ayetlerimize baktığımızda fakirlik korkusuyla çocuklarınızın canına kıymayın, biz onların da sizin de rızkınızı veririz. Onları öldürmek gerçekten büyük bir günahtır ifadesinden hareketle İslam dininin temel gayelerinden canın korunması ilkesine vurgu yapılmıştır. Faiz yiyenler ancak şeytanın çarparak sersemlettiği kimse gibi kalkar. Bunun sebebi onların alım satım da ancak faiz gibidir demeleridir. Halbuki Allah alım satımı helal, faizi haram kılmıştır ifadelerinden hareketle İslam dininin temel gayelerinden malın korunması ele alınmıştır. Yani haksız bir şekilde elde edilen malın yasaklandığı ifade edilmiştir. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun ifadelerinden hareketle İslam dininin temel gayelerinden neslin korunması ilkesine vurgu yapılmıştır. Aile bireylerinin ailelerinin selameti için birbirlerini cehennem ateşinden korumaları tavsiye edilmiştir. Dolayısıyla canın, malın ve neslin korunmaları ile ilgili ayetlere yer verilirken aklın korunması ile ilgili ayete yer verilmemiştir. Doğru cevabımız A seçeneği.